<coughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir klasik gireyim dedim.
Bana hedefimi gösterin.
Böyle. Hmm. Selena oyunu biliyor mu acaba? Selena <laughs> daha iyiydi ya. Bugün de bir bu kostümle gireyim dedim. Böyleli bir şey yapalım. Şunu değiştireyim. Bu niye şey kalmış ya? İnfaz kalmış. Bu arada telefonum yavaştan bozulmaya başladı ve bu benim canımı sıkıyor bir tık. Karşı pikler o kadar kötü değil. Feni'yi darlamak lazım oyun başı. Yüklen artık.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
<clears throat>
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ee, şu build'i bir...
Minyonlar doldu. Saldır! Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Evet, bizim Franco gitti ora. Çok iyi, çok iyi. Acaba
Peki gerçek nedir?
Feni Red'den mi başladı lan? Başlamış da olabilir bu arada. Oo, bizim A D C çok iyi.
Kader beni bu yola sürükledi.
Yok hala. Sen geri çık.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Feni buralarda yok, o yüzden ilk bunu alacağım. Akdeniz'i şimdi alırız. Lan benim görünmezliğim açık değilmiş.
Hayat ne kadar kısa.
Pekala pekala. Burada dört kişiler.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Çok yanlış yere attım bu arada. Sana denk geliyorlar.
Çok önde değil mi ya? Oğlum Cici niye burada?
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Pekala. Aa. Tamam. Sen öylesine girdin o zaman. Hasarımız çok kötü değil.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bu maç biz Gökkıran çıkarız bence.
Peki gerçek nedir?
Anayın. Onu alırım.
Her şey yalan. Almost.
Ay.
Kendimi adalet yolunda buldum.
La. Gel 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 gel. Ve biraz çalmış gibi oldum ama. Anayın. Ölüyorum. Ölüyorum. Yardım et.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Şunun redini blues'unu çalalım. Ay. <laughs> Ay mı? O ne oğlum? Ay ne? Girerim aslında da onun pasifi var ya. Hiç uğraşamam onunla. Feni buraya gelirse güzel olur. Hiç oraya gidesim yok. Keserim ben o. Onu bot. Gerçi canım az bir tık ama.
Hayat ne kadar kısa.
Tamam. Oğlum. Sıkıntı değil.
Bilge adam, her şey yalan.
Geleceksin mi? Gelmedi. Hmm. Pekala. Uf, Franco.
Kader beni bu yola sürükledi.
Eyvallah ya. Hmm. Ya oğlum ben bunu nasıl yiyorum ya? Lan kaç kaç kaç.
Peki gerçek nedir?
Hii, tutulduk. Anayın amı. Anayın amı mı? Ay pardon. Ama bekle bekle sen gebereceksin. Hem de benim elimde. Aa, M S giriyor. Öldü o.
Bizler Karanlık içinde mum gibiyiz.
Franco'lar var ya. Gök kıran çıkalım.
Hayat ne kadar kısa. Kader beni bu yola sürükledi.
Kaç kaç kaç. Şu şey gelsin de, bomba gelsin de ben Blue'mu alacağım.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Vercan. Vercan. Opsiyonel.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Hih. Ya oğlum M S gidip geliyor vallahi çıldıracağım ha.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Püf, Nana.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Aga beni bir sal ya. Lan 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 lan.
Kendimi adalet yolunda buldum.
E arkadaşlar. M S.
Peki gerçek nedir?
Oynayamıyorum, evet. Çok iyi, harika.
Hayat ne kadar kısa.
Şu Blue'yu alsam aslında benim için çok iyi de.
Her şey yalan.
Ha siktir lan.
Takımın bir kule yıktı.
Anayına mı?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Her şey yalan.
Ya gidip Nana'ya saldırmak ne alaka ya? Yarım canlı cici varken. Bu arada Florin bayağı can veriyor ya bunlara. Kalkan da vermiş buna.
Bilge adam, her şey yalan.
Kaç. Ana yanlış oldu önceki maç. Lan lan lan. Heh. Tamam. Ölüyorsun. Ay. Ay mı?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
<laughs> Oğlum ben ne garip tepkiler veriyorum. on gök kıranımız var. Hadi bunu çoğaltalım.
Her şey yalan.
Kaç. Biz bir red mi alsak ya? A. Bakayım. Şey de gelmiş. Ölmeyin. Satmayın. Ay ne oldu orada? <laughs> Pardon. Şu ana kadar hiç ölmedik. Çok iyi.
Kader beni bu yola sürükledi.
E ama gelmiyorsunuz ki abi. E yarrak.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Hadi manyağını çalalım falan.
Kendimi adalet yolunda buldum. Bilge adam gerçeği kendine saklar. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Şunu keselim, can toplayalım. M S giriyor arkadaşlar. Oynayamıyorum M S'ten. Adam akıllı. Aynen Atlantis çıkalım ondan sonra.
Peki gerçek nedir?
Ee, ondan sonra da can çalma çıkalım. Kulenin son vuruşunu alamadık ya, o bir tık kötü oldu. Bize şey veriyor ya altın.
Takımın bir kule yıktı.
Oraya giremem.
Kule yıktı. Hayat ne kadar kısa.
Şöyle bir on üç olalım biz bir. Orada dursun.
Ezip geçti.
Sakin ol Mia. Kuleye vurdum. Bitsin diye vallahi hiç uğraşamam. <sighs> Bakalım. M V P olamadık diye düşünüyorum. Mia var çünkü evet. İlk kanı da aldı. Lan. Nasıl oğlum? Neyse. İyi. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Teşekkürler.